Merhaba arkadaşlar, bugün sizler arkadaşlar ben bundan gördüm, küçük şeyler çıkıyor. Bunlar kesinlikle alacağım.
Neymiş o anneciğim?
İçinden küçük şeyler çıkıyor bak.
Küçük şeyler. Bakayım.
Bunlar falan gel bak.
Aa, hamburger var.
Çanta falan çıkıyor. Ay ben bundan alacağım.
Domates var.
Dur.
Bir dakika Selin.
Abla bu kaç para?
Üstünde yazıyor ya anneciğim. 600 TL yazıyor. Bir tanesi 600 liraymış Selin. Ne kadar çok
500.
Oh my
pahalı.
Tamam, çok iyi.
god.
Bunlar neymiş Selin'ciğim?
Bunlar kaç para?
Şu ne? Ay bunların tanesi 600 liraymış Selin'cim ya. Çok güzelmiş. Zombies. Zombi şeyiymiş bu arkadaşlar. Ne bunun adı? Zombi. Derin nerede? Neredesin Derin?
Burada anne.
Neredeymiş Derin bakayım? Ben bulamadım Derin'i. Derin buldum seni. Buldum seni. Sobe. Sobe buldum seni. <laughs> Sen nereye kayboldun? Arabalara mı geldin? Derin gel gel. Akülü arabaya bak Derin, ne kadar güzel. <gasps> Kepçe de var yukarıda. Ay şu beyaz Audi'yi çok sevdim. Kırmızıyı da çok sevdim. Pembe mor olanı da çok sevdim. Bak bu ne kadarmış? 9 milyar, 11 milyar. Derin ata bak Derin. Derin ata bak, sallanan ata bak. Bak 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 bak. Çok güzelmiş.
Anne kaka bak.
Kaykay var. Aa Derin şu arabalara bakar mısın? Kırmızı araba. Derin koş koş.
Anne gite bak.
Derin bak bak. Bak traktöre bak Derin gidiyor. Hiç bakmıyorsun. Bak ne var burada, bak bak bak. ATM var. Kırmızı araba var. Kız ona binilir mi? Kız sen kocamansın, ona binilir mi? Bak Derin sana bir de yeşilini göstereyim. Bak kocaman arabalar annem, gördün mü? Ne kadar güzeller. Buna da mı bineceksin? O seni taşımaz ki. <laughs> Taşıyor mu seni? Bakayım. Derin seni çok fazla taşımıyor bence.
Bunu bana versene.
Bu ne?
Çok güzel.
Bu ne annem? Ay bu ne?
Çok güzel.
Getir ben de basayım bir elimi bakayım. Bir dakika. Ay çok sert Selin.
Anne bundan alalım mı?
Ay o ne öyle anneciğim ya. Çok sertmiş.
Annem bir slime alsam.
Derin arabaları yerine koyar mısın Derin? Derin nereye gidiyorsun? Selin şunu yardım etsene annem. Şu arabaları yerlerine bir koyalım şuraya. Şunu da bir koysana Selin'in yerine. Ah Selin ah. Bu da bana kaldı arkadaşlar. Evet bunu da yerine koyduk. Şimdi bakalım bizim ufak tefek Derin neredeymiş? Ne buldun Derin? Bakayım bunlar neymiş anneciğim?
Noni noni noni.
İtfaiye mi buldun? Ay Derin, itfaiye nereye gidiyor? Yangınlar çıktığında mı gidiyor? Bu ne Derin? Ay jetsteki bunlar, kumarcı bunlar.
Jet ski'yi götürüyor arkadaşlar. Motor görüyor musunuz? Burada jet ski. Vay be. Bakalım şimdi. Buradayım.
Bunlardan istiyordum. Günlerce aradım bundan.
Elsa mı bu ne annem?
Anne squishy var içinde. Ne olur alalım.
Tamam, fiyatına bakalım bir. Derin ne yapacaksın onu? Nasıl süreceksin annem sen?
Anne ben süreyim mi?
Hayır.
Derin bak.
Dur bakayım sürmeye çalışıyor. Nasıl sürecek acaba? Bence evdeki dört tekerlekli şey vardı ya. Onu bunu zannetti Selin aslında. Oo bak bak biliyor. Hadi. Hadi bakalım nasıl süreceksin. <laughs> Aferin sana. Vallahi sürdün Derin, bravo. Bir de buraya git bakayım. Tekrar sür bakayım. Al bunu oraya kadar git bakayım hadi. Bak onu da aldı bıraktı, kaçıyor şimdi. Bak bak bak.
Slime.
Ay bir dakika bakayım. Bakayım slime'a.
Ne güzel.
Sen mi süreceksin? Gel sür. Gel. Ay bu ne kadarmış Selin? Çok güzelmiş. Bunu bir tutsana.
Anne bir fiyatını soralım mı?
500 liraymış ama Selin o da.
Anne bunu alalım ama.
Tamam ona bakalım. Derin bak koş koş koş. Bisikletler var burada. Bak sana göre bisikletler var. Bak. Bak.
Çek.
Gel abla da sürsün gel.
Ben daha yanlış sürebiliyorum. Nasıl şey bile süremiyorum.
Derin bak bak şuna bakar mısın? Derin koş. Derin bak bak tıra bak. Kocaman bir tır var burada. Bak burada da düğmesi var, basılıyor. Aa, bunlar neymiş acaba? Acaba Selin oynayabilir mi bununla?
Slime buldum. Bak slime.
Bakayım.
Kaç para?
Çok tatlıymış bu.
Bu kaç para?
Bu ne kadarmış? Bunun üstünde fiyatı yazmıyor Selin'ciğim.
Ama bunu alalım. Çok güzel bu.
Bunu yerine bir koyar mısın? Daha burada da neler varmış? Kaykaylar varmış arkadaşlar. Şimdi Selin'e Derin'e bakalım. Derin ne yapıyorsun Derin? Derin o ne? Piyano mu buldun sen? Çok güzel. Bassana piyanoyu. Ben de basabilir miyim? Bak burada da basılıyor. Siyah yerleri.
Baba. Baba.
Kim kazandı? Ben kazandım. Derin kazandı. Şaka yaptım.
Anne bak böyle ne buldum.
Ne buldun?
Peppa Pig boyama buldum.
Bakayım. Derin şu an boyama yapmayı bilmiyor ama. Derin boyama yapmayı öğrendiği zaman Derin'e boya kitapları alırız. Değil mi Derin? Evet. Oo, arabaya bakın. Vay be. Master High. Oo, çok güzelmiş.
Evimde bir şey fotoğraf mı çekiyorsunuz?
Biz YouTuber'ız.
Burada mısınız?
Hı hı.
Ana ne çağırıyor?
Derin. Bakayım bunlar neymiş? Bu ne biliyor musun? Bak bunu ayağına bağlıyorsun. Gel. Senin şunu bir göstersene annem.
Bu 150 liraymış.
Senin şunun nasıl olduğunu bir göstersene. Ayağına tak. Bak bundan alabilirim sana işte.
Alalım.
Atla. Çevir atla. Bir tak ayağına. Tak ayağına. Çevir annem şurada boş alana git. Daha büyük alana git. Çevir atla, tamam mı? Çevir atla. Bakayım. Atlayamıyor musun? Çevireceksin, atlayacaksın ondan. <laughs> Düşeceksin, düşeceksin. Gel gel, tamam, koy koy. Olmadı olmadı. Çünkü burada şeyi var ya. Bakın şu şeyi var, kağıtı var ya, ondan dolayı olmadı.
Anne alalım mı bunu? Ay ay ayağımı acıttı aslında.
Ne oldu? Ayağını mı acıttı? Çıkar bakayım annem şunu güzelce. Derin sen yap bakayım. Bir tane Derin yapsın, görelim bakalım ne yapabiliyor. Ay ben de bunu yerine asayım.
Anne ben uzaylı buldum.
Ah. Hani yapabildin mi? Yap bakayım.
Anne!
Oley oldu.
Anne! Uzuyor.
Derin şuna bak, arkandakine bak Derin.
Babacığım.
Ay o ne öyle? Bakayım Selin. Bir versene. Ver bakayım.
Mişo mişo.
Açma açma. Şunu bir tutsana Selin, bir sündüreyim annem. Şunu bir tut. Hayır şuradan tut. Tut şuradan. Dur dur, çok sündürmeyin. <gasps> Kopacak kopacak, kafası kopacak. Durun, vücudu kopacak. Derin birazcık da sen sündür, çek. Ama çok fazla çekme annem, tamam mı? Ay ayakları ayrılıyor, gördün mü? Ayakları bacakları ayrıldı. Kafasını kopartacak. Kafası kopacak, kafası kopacak. Uzaylının kafası kopacak. Hadi bakalım. Şimdi bunu yerine takar mısın Derincim?
Anne, bunun içinde de iğrenç şeyler çıkıyor. Yani ben bunlardan çok istiyorum.
Bakayım. Bakayım bu ne?
<laughs> Alamıyorum.
Bu ne ya? İçinde ne var bunun?
Pis şeyler var.
Ay gross zaten hayalet diyor baksana. Burada hayalet mi var acaba?
Anne alalım mı?
<gasps> Ay şu şekerlere bakın. Derin. Bakar mısın? Kedi çocuk.
Anne.
Derin tut.
Çok uygun.
Al bunu, bu senin olsun Derin, bir.
Anne bu 64 liraymış.
Derin bu da senin olsun. İki. Bunu tut.
Hello Kitty de benim.
Yeşil de Derin'in olsun. Üç. Hangi renk istiyorsun Derin?
Bu benim.
Mavi mi, kırmızı mı, yeşil mi?
Bu benim.
Ablan da Hello Kitty'li aldı. Kırmızı mı istiyorsun?
Ben bunu alacağım.
Tamam, Derin'e kırmızıyı aldık.
Anne bana şundan alır mısın? 64 liraymış.
Bunu ne yapacaksın annem ya? Evet arkadaşlar.
Anne.
Tamam, evimizi açacağız. Bunu burada açmıyoruz. Tamam mı? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.